Selam gençler. Bugün hiçbir açıklama falan yapmayacağım çünkü şu an ne yapmam gerek kanıtında hiçbir fikrim yok. Yani uzun zamandır şey yaptık. Uzun zamandır video yoktu. Yani hiç video çekesim yoktu. İşler oynayasım yoktu. Kusura bakmayın. Yazı dene okul hayatı da vardı. Sonra Maraş depremi oldu zaten. Ben de Maraşlıyım. Ev yıkıldı direkt. Allah'tan bir şey olmadı ama bize ya. Sıkıntı yok. Yani yavaş yavaş geri dönmeyi düşünüyorum gibi, gibi ama hiç de söz vermeyeyim şimdi. Şimdi neler yaptı, neler değişti hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden hadi Ryze oynayalım. Şu an oyun nedense çok değişmiş gibi hissediyorum. Bakalım bu deste hala çok nasıl oynanıyor? Bunu Barbarosa'dan kopyalamıştım tabii ki. Kendi orijinal deste yapabileceğimi mi sanıyorsunuz? Yani yapmışlığımız var böyle bir şey. Bayağı bir yapmışlığımız var da. Yani biz de o kadar şeyiz. O kadar özgün değiliz yani. Neyse. Metada Yasuo mu var bilmiyorum. Çok düşük olduğum için olabilir rank olarak. Okey, Ryze burada. Karakol çivisini attım. Davul solosunu attım. Heves çıratmak istiyorum şey. Şampiyon yolundan kartı ısındım bayağı. Şampiyon yol oynuyor oynuyor. Oy güzel, tamam. 3 damage yedik, yapacak bir şey yok. Hmm. Hevesli çarak oynayalım. Yabani sezgi şimdi atmayacağım. Geçmişe bakış mı atsam acaba? Geçmişe bakış atalım hadi. Kart çekemek, en güçlü düşman 2 hasar vermek. Kart çekmek mi? Düşük hasar. Ya kart çekelim ya. Kart çekmedik de demeyiz yani. Şu an 3'e 3 attığı için saldıramıyoruz. Derin meditasyon okey. E şimdi Maraş'ta olmadığım için İzmir'de olduğu için arkada şeylerim, babaannem falan var. Şimdi onların sesi gelirse kusura bakmayın. Bu abim 3000 IQ play'ler yapıyor yalnız, elleşme. Tamam, şunu yapıyoruz. Ryze'ımızı çekiyoruz. Dökümhane ustamızı oynuyoruz. Bu ara 3000 IQ. Abim 3000 IQ ya. Buf yani. Patlıyor. Bum bum bum.
Tıp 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 dırım dırım dım. Davul solosu güzel. Ryze oynayalım hocam. Karıştırmaya başlasın. Beni öldüremez zaten. Villa Fiona'ya da razıyız. Abicim hayır, şimdi siyaset hiç güreşemem ya. Ejahri'nden şey geliyor da random. Herkes o Twitter'dan var ya, bana herkesten bildirim geliyor hocam. Şimdi zaten hiç siyaset çekesim yok. Hiç. Kusura bakmayın. Her neyse. Biz onu Discord sunucularında falan konuşuruz artık. Biliyorum. Hmm. Ne alaka şimdi ben de bilmiyorum. Tıt tıt, bu ne? Stunladı abim. Tamam olur. İyileştirme gelsin. Şimdi iyileştirme geldi. Harika. Pas geçelim. 2 iyileştireceğiz artık onu. En güçlü düşmanı 2 vuracağız böylece. Elusive'ini keseceğiz. Harika olacak. Ha pardon. Bu kart çekmeymiş lan. Ben malım, tamam. Oo, bu biraz sıkıntı olabilir. Şimdi buradan 9 hasar yiyeceğiz. 4 iyileşsek bile 5 hasar yemiş olacağız. Buradan birini öldürürsek 6 hasar yiyebiliriz en az. Ya tamam, bu daha mantıklıymış. Okey. Şöyle hem Ryze'ı hem Nexus'umuzu 2 iyileştirelim. Kanka her şeyle saldır aynen. Saldır. Şunu da bir kart çekelim şöyle. Çok güzel bir geçmişe bakış daha. Turu bitirelim. Geçmişe bakışlar çok güzel kartlar. Oley ikinci. Şimdi buradan stun mı veriyoruz? Büyü manası doldururuz tabii ki. İki büyü manası dolduralım hocam. Lan 3 doldurdu. Dur. Wow. Büyü mananı tekrar doldurusuna değiştirmişler bunu. Umarım ses çok fazla gelmiyordur şu an. Oyunun sesi.
Şu yetenekleri de artık şey yapıyor değil mi? Aa, Leona'nın artık Challenger'ı var değil mi? Ne güzel lan. Neyse. Geçmişe bakış. Let's go. İhanete gerek var mı? İhanete gerek var ya. Bir ay daha çektik. Kusursuz hocam. 3 kart çekelim. Çektiği takipçilere atalım. Olur. Olur yani hocam. Hop buradan şey öngörümüzü de yapalım çünkü birazdan kart çekeceğiz. Mystic Shot olur. Mystic Shot sarar. Kanka. Teşekkür ederim. Koruyacak. Güzel. Tamam. Olur, kaynak harcattık adama. Son olarak bir de geçmişe bakış atalım. Cinnet. Ver. Sana ver. Sen atabiliyor. Sen atıyorsun da biz atamıyor muyuz reis? Atarız tabii ki de. Zaten bir sonraki turu durduramazsa oyun bitecek. Ryze eğlenceli ya. Bir Ryze videosu daha yapacağım şu an öyle. Geri döndüm falan filan. Zımbırtı videosu şu an bu. Bir Ryze videosu çekeceğim. Ama desteği bir rafine etmem lazım. Çünkü çöp olduğunu biliyorum şu an. Botlara karşı oynuyoruz. Yasuo oynayan adama karşı Nautilus Katayla da kesersin yani. Yani tabii şanslıysan, o kadar da değil canım. Huu, tamam, direkt openlıyoruz. Sıkıntı yok hocam. Ha, challenge'layacaksın. Geri gönderiyorsun direkt. Okey. Şöyle kitleyelim hocam. Hasar yo. Oynadık Ryze'ımızı. İki tane daha şey yaptık. Abim benim be. Abim benim be. Level atlamış Yasuo sandı kendi Yasuo'sunu. Neyse, FF atma da oyunu bitirek. FF atma da oyunu bitirek. Uhu.
Şu an bütün elim kart çekme. Bayağı kart çekme var destede. Saçma sapan şekilde fazla. Şey, Barbaros abi oyna olmamış. Olmamış. 3 deste 3 10 üzerinden 3. Şu an kazandığıma bakmayın. 10 üzerinden 3. <laughs> Neyse tamam. Daha iyisini yapacağım lan. Bir sonraki videoda Ryze olacak. Daha iyi desteğiyle geliyorum lan. Neyse bu şekilde falan. Depremden sağ çıktık çok şükür. Böyle Laura bir bakış atmak istedim ne olmuş ne bitmiş diye. He bir de tabii ki yani canım sıkıldı, o yüzden çektim. Neyse hadi görüşürüz, kalın sağlıcakla.